Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pizza tadında kahvaltılık tarifi hazırladım. Tarifimle ilgili tüm detayları görmek için videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tarifin yapılışını hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle kullanacağım malzemeleri göstermek istiyorum sizlere. yedi adet çeri domates, iki yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri, üç adet yumurta, bir yemek kaşığı un, bir çay kaşığı kekik ve bir yarım çay kaşığı tuz kullanacağım. Tarifi hazırlamak için önce krep tarzı bir karışım hazırlıyorum. Bunun için üç adet yumurtayı derin bir tabağın içerisine aldım ve çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Yumurtaları çok az karıştırdıktan sonra içerisine yarım çay kaşığı tuz ekledim. bir yemek kaşığı un da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Unu yumurtalarla birlikte iyice dağıttıktan sonra pürüzsüz bir kıvam elde edeceğim. Yumurta karışımının içerisine kaşar peynirinin bir kısmını ilave ediyorum ve çatal yardımıyla karıştırıyorum. Çok az bir karıştırıyorum. Malzemeyi birbirine iyice yedirdikten sonra ocağın başına geçiyorum. Çok kısa bir sürede hazırlanabilen ve pişme süresi çok kısa olan bir tarif bu. Umarım siz de denediğinizde çok seversiniz. Tavayı ocağa aldım ve içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Sizler isterseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Yağı tavanın her yerine yaydıktan sonra ocağı kısık ateşte açtım ve yağ biraz ısındıktan sonra hazırladığım karışımı tek seferde içerisine bırakıyorum. Tavayı kaldırıp bir iki şöyle bir hafifçe salladıktan sonra tavanın içerisindeki malzemeyi tavanın alt tabanında eşitliyorum ve tavanın kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Bu tarif kahvaltı dahil aynı zamanda her öğünde de yiyebileceğiniz bir tarif bu. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle çok beğeneceğinizi düşünüyorum.
altı yedi dakika kadar pişirdiğim yumurta karışımını tavanın üzerine bir servis tabağa kapattım ve ters çevirdikten sonra tekrar tavanın içerisine aldım. Ters çevirdiğim yumurtanın üzerine bir yemek kaşığı domates salçasını çok az bir suyla sulandırdım ve açtım. Kaşık yardımıyla yumurtanın her yerine yayıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Salçayı yumurtanın her yerine gelecek şekilde yaydıktan sonra üzerine kaşar peyniri serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz kaşar peyniri yerine mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum kısmından küçük bir emoji de olsa bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kaşar peynirinin üzerine ince olacak şekilde dilimlediğim domatesleri diziyorum. Ben kaşar peynirinin üzerine sadece domates kullandım. Sizler isterseniz zeytin, biber de kullanabilirsiniz. Çeşitlendirebilirsiniz bu şekilde. Domatesi dizdikten sonra üzerine bir çay kaşığı kekik serpiştiriyorum. Kekik, domates ve yumurtayla bir araya gelince çok güzel bir tat oluşturuyor. Sizler isterseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Tavanın kapağını kapattım ve bir beş dakika kısık ateşte kaşar peyniri eriyene kadar pişirmeye bırakıyorum. Tavanın kapağını açıp kaşar peynirinin eridiğinden emin olduktan sonra ocağı kapatıp tavayı ocaktan alıyorum. Görüntüsü çok güzel, çok lezzetli, pizza tadında kahvaltılığı sıcak olarak servis yapıyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, ellerine sağlık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak de beni desteklerseniz çok sevinirim. Videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.